Hayırdır memur bey? Ben Cumhuriyet Savcısı Turgut Akın. Burada kalıyorum. Hadise mi oldu?
Sayın savcım biri vurulmuş. Bu otelde bir hakime kalıyormuş.
Feride Şadoğlu. Ona mı bir şey oldu yoksa?
Yok hayır. Feride Hanım hadise anında buradaymış. Lakin başka bir zat vurulmuş.
Kimmiş peki? Vurulan kimmiş?
Uzun boylu esmer bir zatmış. Görgü tanıkları öyle tarif ediyorlar.
Mahir.
Daha önce de bu otele gelip hadise çıkarmış kendisi.
Ölmüş mü? Vurulan zat ölmüş mü?
Bir bilgim yok. Hakim Hanım kendi arabasıyla hastaneye götürmüş. Can kurtaran gecikmiş çünkü.
Allah sağlık versin. Peki vuran kimmiş? Tetikçi yakalanmış mı?
Tek öğrendiğimiz vurulan zatın buraya bir adliye mensubuyla geldiği. Yani resepsiyona öyle söylemişler. Bahar'mış adı. Feride Hanım'a telefon edip aşağı çağırmış. Feride Hanım aşağıya inmiş. Adamla tartışmışlar. Zat ona bu dosyayı vermek istemiş. Hakim Hanım almamış.
Bu benim dosyam. Adliyede çekmeyeceğim dedi.
Tekel silah sesi duyulmuş. Adam kalbinden vurulmuş. Sonra da hastaneye götürmüşler. Şimdilik öğrendiklerimiz bu kadar.
Müteşekkirim. Bahsi geçen kişiler benim mesai arkadaşlarım. İvedilikle Feride Hakim'e ulaşmam gerek. Size kolay gelsin.
Sağ olun savcı bey. Sizlere de geçmiş olsun.
Neler oluyor gene? Neler oluyor?
Bu size yönelik mi yoksa Mahir Kara'ya yapılan bir suikast miydi?
Bana yönelik olduğunu sanmıyorum müdür bey.
Peki neden meydana geldi bu hadise? Kim beyefendiyi vurmak istedi? Bildiğiniz bir düşmanı var mıydı?
Hayır.
Yakından mı tanıyorsunuz Mahir Kara'yı?
Yok, çok yakından tanıdığımı söyleyemem.
Vuran kişiyi görmediniz değil mi? Rica ediyorum bir kez daha düşünün hakim hanım.
Görmedim müdür bey.
Zatla ilgili bilgi hissettim. Telsizden yeni geçtiler. Hakkında yakalama emri varmış.
Evet, doğrudur.
O vakit Mahir Kara hakkında verilen bu emri uygulayacağız. İyileşene kadar kapısında nöbet tutulacak. Daha sonra da ifade için adliyeye getirilecek. Tabii beyefendi yaşarsa. Bu akşam kefeni yırtarsa.
Başka bir sorunuz var mı müdür bey?
Hayır, benim yok. Hakim Hanım, biliyorum hala olayın tesirindesiniz. Fakat savcı bey de sizinle görüşmek isteyebilir.
Tabii.
Geçmiş olsun. Teşekkürler.
Nasıl durumu? Yaşayacak mı?
Hala ameliyattalar. Doktor size daha detaylı bilgi verecektir muhakkak. Yalnız size şunu söylemek isterim ki Mahir Bey'in hayatını bu kurtarmış. Kalbinden vurulmuş olmasına rağmen bu saat sayesinde hala hayatta. Kurşunu durdurmuş ve kalbi tam isabet etmesini engellemiş. Umarım ameliyat iyi geçer ve yaşar. Bu mucize de burada yarım kalmaz. Beyefendinin üzerinden çıkan diğer eşyaları size teslim edeyim.
Hayır, ailesi de verin lütfen.
Sizde kalsa ameliyathaneye döneceğim. Ben çıktığımda ya bana teslim edersiniz ya da görevli diğer arkadaşlara. Olur mu?
Salih.
Bu annemin yüzüğü. Bir gün bir kızı gerçekten seversen ona takarım bunu derdi. Babanla bana saadet getirdi. Tılsımı sizin sevdanıza da geçsin derdi.
Abim buraya getirilmiş Mahir Kara. Nerede şimdi? Durumu nasıl?
Kendisi şu an ameliyatta.
Ameliyat mı? Ne ameliyatı? Ben annesi nerede oldum? Ne oldu ona?
Mahir Kara silahla yaralanmış. Kurşun kalbine isabet etmiş.
Anne Hanım.
Hanımefendiyi hemen bir odaya yatıralım.
Anne! Anne gel. Feride.
İyisin değil mi? Sana bir şey olmadı.
İyiyim.
Sana bir şey oldu diye çok korktum.
Ama onun durumu çok kötü.
Kim ateş etmiş gördün mü? Su testisi su yolunda kırılır. Mahir Kara'nın başına gelecek tabii. Bizim başımıza gelecek değil ya. Allah'tan sana bir şey olmadı. Feride, hadi gidelim. Senin burada olman hiç iyi değil, hiç. O adam bir suçlu. Sen onun babasının davasına bakıyorsun. Birazdan buraya gazeteciler gelse, bizi burada görse, düşünsene rezalet çıkar. Hadi gitmemiz gerek.
Ameliyattan çıksın öyle.
An be an takip ederiz. Mamafi zaten bir hakim olarak güvenilirliğin sorgulanıyor. Biraz daha burada durmaya devam edersek Nazif Kara dosyasıyla ilgili durumun da güç duruma girecek. Süleyman abiyi düşün. Onun davasına zeval getiremezsin. Kendini unut. Mesleğinin sana yüklediklerini düşün. Hadi Feride. Feride lütfen. Doğru olanı yapıyorsun.
Hayır Feride.
Bunları Mahir Kara'nın ailesine verin.
Neydi onlar?
Ona hediye ettiğim cep saati. O kurtarmış hayatını. O saat olmasaymış kalbi parçalanabilirmiş.
Artık bunları düşünme Feride. Bütün bunlar kötü bir tesadüf sadece. Başka bir manası yok. Mahir Kara'nın odasından sakın ayrılmayın. O adam çok tehlikeli. Kaçmasına mahal vermeyin.
Baş üstüne savcım.